Ben Cumhuriyet kadınıyım. Yürümek varken ilkeler elimde, uğraşamam sultanla, sarayla, hanla. Değişemem özgürlüğümü parayla, malla. Ak güvercinleri uçurmak varken, ay yıldızı bayrağımı göklerde dalgalandırmak varken, bakamam kapkaranlık semaya, bakamam. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Atamın verdiği bunca nimeti tepemem elimin tersiyle. Göğsümü açsalar, bağrımı dağlasalar, sürükleseler, taşlasalar Halide Edip gibi, ölüm bile hoş gelir binlerce şehit gibi. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Laik yaşamak varken şeriat diye bağıramam. Kadın erkek eşitliğini vermişken elime atam, yine 10 adım geriden yürüyemem. Ben anayım, ben kadınım. Yiğitçe, mertçe susamam. Son sözümü söylemedikçe ben Cumhuriyet kadınıyım. Takamam yüzüme peçeyi, saramam bedenimi kara çarşafa, ihanet edemem yüce atama. Ben Cumhuriyet kadınıyım. İnkar edemem Nene Hatun'u, Kara Fatma'yı, bebeği yerine mermiyi saran o yüce anayı. Unutamam Çanakkale'yi, Dumlupınar'ı, Kurtuluş'u. Her karışı şehit kanıyla sulanan vatanı satamam ne pahasına olursa olsun. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Atamın bıraktığı mirası sonuna kadar savunurum. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Bayrağımın altında doğdum. Bayrağımın altında öleceğim.